Selamlar dostlarım. Öncelikle nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Günün öne çıkan haberlerini sizler için derledik. Haberlerimizi izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bazı açıklamalarda bulundu dostlarım. Onları sizinle paylaşacağım. Ermeni halkıyla hiçbir işimiz yok. Azerbaycan'ın önderliğinde çok güzel yaşayacaklarını görecekler. Kendi yöneticilerin korkak olduklarını görecekler. Yöneticileri sığınakta saklanıyordu. Burnunu bile çıkaramadı diye açıklamalarda bulundu. Rusya günlerdir Karabağ'a barış gücü altında askeri sevkiyat yapıyor dostlarım. Bugün askeri araçlara helikopterler de eşlik etti. Yani ne bitmek bilmeyen bu sevkiyattır. Asla bitmiyor. Her gün her gün her gün sanki işgal ediyorlar. Pakistan hükümeti ve TLP partisi Fransa ile ilgili anlaşmaya vardı dostlarım. Hükümet Fransa Büyükelçisini ülkeden kovmak için 2-3 ay içerisinde yasa çıkaracak. Pakistan Fransa'ya büyükelçi göndermeyecek. Fransız ürünleri hükümet düzeyinde boykot edilecek. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Pompeo bir açıklamada bulundu. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi ve Avrupa, Türkiye tarafından Orta Doğu'da son birkaç ayda atılan adımlara karşı ortak olarak çalışmalı. Türkiye'nin giderek artan askeri kabiliyetleri ve kime karşı kullanacakları büyük bir endişe kaynağı dedi. Irak'ın Bağdat şehrindeki Yeşil Bölge'de İran destekli Kataib Hizbullah üyelerinin Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliğinden çıktığı iddia ediliyor dostlarım. Hani şaşırdık mı peki buna? Hayır tabii ki de. Libya'nın Sabrata güneyinde petrol kaçakçılığı yapan bir tanker Bayraktar TB2 SİHA tarafından vuruldu dostlarım. İngiliz Hava Kuvvetleri'ne ait Eurofighter Typhoon savaş uçakları Türk Hava Kuvvetleri ile yapılacak tatbikatlar için Konya Hava Üssü'ne iniş yaptı. Şimdiki görüntülerimiz Fransa'nın Saint Denis şehrinden dostlarım. Sabaha karşı 4'ten beri 2500 göçmenin tahliyesini beceremeyen Fransız polisi hala uğraşıyor. Köprü altında yaşamaya zorlanan kişiler ise buradan ayrılmak istiyor. Güney Sudan ordusu Tigray militanlarıyla savaşması için Etiyopya hükümetine asker göndermeyi reddetti. Daha önce Etiyopya'nın Güney Sudan'dan 4000 asker talebi olduğu da iddia edilmişti. Etiyopya Dünya Sağlık Örgütü Başkanı Tedros Adhanom'un TPLF için dünyanın birçok yerinde diplomatik ve askeri destek istemekle meşgul olduğunu söyledi. Etiyopyalı Tedros Adhanom, Dünya Sağlık Örgütü Başkanı olmadan önce Tigray Halk Kurtuluş Cephesi için çalışan bir bürokrattı. Şimdilik günün öne çıkan haberleri böyle dostlarım. Yeni haberler geldikçe biz sizlere tekrardan haberlerimizi aktaracağız. Yeni haberlerimizde görüşmek üzere diyorum ve sizlere iyi günler diliyorum.